Evet, bugün yeni bir tarifle tekrardan karşınızdayım. Bugün de çok pratik, çok kolay bir yemek yapacağız. Yani daha doğrusu yemek değil de yemeklerin yanına hani alternatif olarak kullanabileceğimiz ya da ben bunu kahvaltılarda da yapıyorum sıcak olarak. O da çok lezzetli oluyor. Yapabilirsiniz. Ben patatesimi bugün köftemin yanında yapacağım. Önceden yoğurduğum ve dondurucuya attığım köftelerim vardı. Onları çıkarttım. Anne köftesi. Başka bir günde size bu anne köftesinin tarifini de vereyim. Şimdi gelelim nasıl yapıyoruz ve hangi malzemeler gerekiyor. Adı üstünde ana malzememiz patates. Ben 4 adet orta büyüklükte patates kullanacağım. Yanında da büyükçe bir soğan. Ayrıyetten pul biber, karabiber, çok biraz zeytinyağı kullanacağım. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Biraz da tuz kullanacağım. Nasıl yapıyoruz? Hadi ona bakalım. Önce işe patatesleri soyarak başlayacağım. Patateslerimi güzelce soyuyorum. Bu şekilde. O kadar kötü ki mevsim geçişleri. Hasta olmamak gerçekten elde değil. Sanırım ben de hasta oldum. Sesimden de belli oluyordur zaten. Dışarıya çıkamadığımız bu günlerde bol bol evde vakit geçiriyoruz. Yemekler yapıyoruz örnek. Ama dikkat edin bu arada. Çok fazla kilo almayın. <laughs> Ama gerçi benim yaptığım tarifler gerçekten çok düşük kalorili. Bu patatesin özelliği de zaten yağda kızartmayacak olmamız. Çok az bir zeytinyağı kullanacağım sadece. Ne kadar çok soğan koyarsanız bunun için o kadar lezzetli olacaktır. Normal olarak bilinen şu ki düşük kalorili yiyecekler genelde çok lezzetsiz oluyor diye düşünülüyor. Ama gerçekten bunu deneyin. Çok az yağ kullanacağım ve tadı o kadar lezzetli olacak ki. Ben mesela bayılıyorum. Kahvaltılarda yapıyorum, köftenin yanında yapıyorum, etin yanında yapıyorum. Çok sık tüketiyorum. Yani yoksa kızarmış patatesi ben de yemesini bilirim tabii ki de. Ama yemiyoruz. Kızarmış patates yemiyoruz. Bu arada soğanımı da soyuyorum. Patateslerimi soydum, yıkadım. Şimdi bunları halka halka doğrayacağım. Yuvarlak yuvarlak oturtma yaparmış gibi. İşte ne çok kalın olsun ne de çok ince olsun. Hani çok kalın yaparsak pişmeyebilir, diri kalabilir. Ben böyle güzelce pişsin istiyorum onlar. Böyle hani böyle neredeyse böyle dağılmak üzere olacakmış gibi düşünün. Şöyle göstereyim, şu kalınlıkta. Görebiliyor musunuz? Çok ince yaparsak da ne olur? Çok fazla dağılırlar. Püre gibi olsun da istemiyorum. Bu şekilde hızlı hızlı doğruyoruz. Evet.
Patateslerimi halka halka büyük büyük doğradım. <laughs> Doğradım. Şimdi bunları bu şekilde tavaya atıyorum. Tencereme koyuyorum. Böyle bir sıra diziyorum tencereye. Bu şekilde. Göstereceğim şimdi size. Görebiliyor musunuz tencerenin içini bilmiyorum. <laughs> Böyle. Hepsini attım. Bu şekilde gördüğünüz gibi dizdim tencereye. Aynı şekilde soğanlarımı da halka halka doğrayacağım. Şöyle. Yani şunu elde edeceğiz. Bu şekilde. Yani şunları elde edelim. Bu şekilde. Hepsini doğruyoruz. Gördüğünüz gibi çok pratik, çok kolay. Pişme süresi çok kısa, yapma süresi çok kısa ve lezzeti de bir o kadar güzel yemekler yapıyoruz beraber. Yani hiç yemek yapmayı bilmeyen biri bile bence bu tarifleri çok kolaylıkla yapıp arkadaşlarını ya da ailesini şaşırtabilir. Halka halka doğradığımız soğanları, biraz <laughs> gözlerim yandı. Halka halka doğradığım soğanları da bunun üzerine atıyorum. Gördüğünüz gibi soğanlarımı patateslerimin üzerine attım. Böyle. Bunun üzerine zeytinyağımı atıyorum. Gezdiriyorum üzerinde. Gezdiriyorum, gezdiriyorum. Evet. Biraz pul biber ekleyeceğim. Miktarı size kalmış. Ben bir çay kaşığı kadar ekliyorum. Çok fazla acı olsun istemiyorum. Ufak tatlı bir acılık istiyorum sadece. Biraz karabiber atıyorum. Bunu da bir çay kaşığı kadar ekledim. Ve son olarak tuz. Tuzumu da ekledim. Şimdi yapmamız gereken şey bunun kapağını kapatıp ocağımızın orta büyüklükteki gözüne koyup kısık ateşte ufak ufak pişireceğiz. Arada karıştıralım çünkü dibine tutar bu mutlaka. Hafif böyle kızarmış, soğanlar güzel kızaracak, patatesler buharla güzelce pişecek. Çok lezzetli bir garnitür olacak. Yaklaşık 10-15 dakika kadar pişecek. Zaten patatesler yumuşamışsa bilin ki pişmiştir o yemek. Tenceremin kapağını kapatıyorum. Ben silikon kapak kullanıyorum. Hem bütün tencerelerime, tavalarıma doyuyor. Kullanışlı, tavsiye ederim. Şimdi bunu ocağa gönderiyoruz. Hadi bakalım. Evet, patatesim pişti. Aldım servise. Ben köfteyle beraber servis yapıyorum. Yani üzerine köftelerimi koydum. Şimdiden hepinizin ellerine sağlık. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Afiyet olsun.